Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Şimdi size Duello'nun bug'ını göstereceğim. Durun arkadaşlar. İlk önce şu karakterimizi değiştirelim.
Go team. Let's go.
Heh, şimdi arkadaşlar gireceğiz. Bakın şimdi nasıl bir bug bu. Mortis'e önceden ulti getirteceğiz. Bakın. Şimdi. Adama da hiç ulti vermeden.
Put up your juice.
Mantıklı bir şekilde hemen arkaya doğru çekileceksiniz. Sam'le ölmeyi bekleyeceksiniz.
Playtime's over, kids.
Sadece bu. Başka hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar. O bizi buralarda araya dursun. Biz burada gebereceğiz. Kendisi beklesin.
Saved by the bell.
Vur bana.
It's all gone Pete Tong.
Şimdi hemen Mortis'e geçiyorum. Mortis'imi aldım. Evet. Bak adam burada. Bak, çok basit bir win olacak. Sadece bir Spike zorlayabilir. Ondan dolayı ulti kullanmayacağım.
You fiend! Slice and dice! Time to rest.
Şimdi birazcık mantıklı oynamamız lazım. Çünkü karşıdaki rakip Spike yani. Adam bizi iki
I'm fortified!
Yani yedik ya. Of, çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Kanka Spike ya. Şimdi zor.
Ow, ow, ow. You hurt me. I will be back.
Dur abi. Bu olmaz, dur. Abi birazcık saçmalık oluyor ya. Karşıda Spike var. Spike bu arada bunlar olsa neyse.
All right, Jabbers, let's do it.
Ben bu taktiği size göstereceğim zaten. Botta veya gerçekte.
Sucker punch.
Hemen şöyle bekleyeceğiz.
Sam's hammer. Sam's hammer. Gloves are off. Oh, feeling groggy. TKO.
Geberdik. Güzel.
Tamam, bu bir. Zaten Mortis'in de yani çok yüksek level değil.
My excellence is undeniable.
Yan hesaplarım.
You fiend!
Evet. Hemen.
Slice and dice!
İşte böyle yani Mortis'inizi hemen göstererek. Az önceki tam gerçek hayatta yedi. Az önceki de abi Spikes'ı olması lazım rakibimizin. Tamam. Biz bunu şurada yiyebiliriz Mortis'i. Hatta direkt hemen arkalara çekildim.
Time for an argy party!
Evet, gebermeyi bekliyorum şu anda sadece.
Sucker punch!
Bakın görüldüm, birazcık kötü oldu. Yani aslında rakibe de gidip ölebilirsiniz.
Youth of today.
Ama ona ulti vermek istemiyorum yani. Aslında hiç ulti kullanmadan bir deneyeceğim. Şimdi deneyeceğim arkadaşlar. Bu Mortis mi? Ha doğru ya. Bu sefer gebermek lazım. Ama ben ne yapıyorum ya? Dur.
This one's for Belle.
Ama yok işte. Sıkıntı var.
Your face!
Dayı sen beni salsan sana şurada iyilik yapacağız. Hemen gebermeyi bekliyoruz.
Safe playtime's over.
Çünkü zaten istesem de yiyemem yani.
So many kids.
Adı nedir onun? Clancy'yi Mortis'le bile zor yerim yani. Çünkü güçlü karakter. Acayip de gıcık. Tamam. Orada bekliyor maymun. Üçünü de harcadım.
Dare you?
Tamam.
Time to rest.
Ulti harcamak istemedim. Çünkü Rico yani adam. Ben aslında hiç şey yokmuş. Evet işte böyle. Ama hayır hayır hayır.
Winner!
Lütfen lütfen.
Chicken dinner.
Şunu şuraya alayım. Şimdi açalım şunları. Bu arada ben yan hesabım yani. Arkadaşlar size öyle diyeyim. Yani neredesin lan diye soranlara benim yan hesabım.
Feel my wrath.
Böyle. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunu yükseltelim ya. Çok lazım. Şunlardan birisini de alabilirsek almaya gerek yok şimdilik.
Hey! Ka-ching! I am a creature of the night.
Evet, Mortis'imiz şey olmak üzere. Arkadaşlar işte bu taktikle işte her şeyi yapabilirsiniz. Bir kere daha yapalım. Taktiği, sonra da videoyu bitireyim.
Şuraya alalım hatta. Evet.
Time for an argy bargy.
Tamam. Ultimi arkaya doğru attım. Evet, ultimi aldım. Bekliyorum. Gebermeyi bekliyorum. Çünkü arkadaşlar bak gene bir Spike var. Spike'lar çok fazla var. Bekleyeceğim adamı. Adam burayı kontrol etmez inşallah. Evet, kontrol etmedi.
Oi, leave it out.
Evet.
It's all got Pete Tong.
Evet, adama ulti de vermedik şu anda.
You
Abi buna... Tamam. Abi Spike'a ulti atacağım çünkü bunu ulti atarsam sıkıntı çıkarır Spike bize.
My excellence is undeniable.
Lan! Bak atmadı. Atmadı. Bak delireceğim yani. Tamam. Allah'tan hiçbir şey gerek yapmadan. Birazcık ben de geberdik ulan dedim ya. Hadi bakayım. Ya işte bu taktikler arkadaşlar rakibinizi haklayabilirsiniz. Yani ilk önce kendi
Let's go beat up some bots.
ölüp rakibinize ölüp veya gaza öldürüp büyük, yani arkadaşlar rakibinize ölmeyin ama gaza ölün. Neden derseniz şimdi rakip sizi öldürürken özellikle sen gibi bir karakter yani 9 aslında bunu şey yapsanız arkadaşlar, ne diyeyim size, bir leveli bir mesela diyelim ki ya şu anda tam mallık ediyorum.
It's a knockout. Look, kids, that's how it's done.
Diyelim ki şey yaptınız bir level bir level'e, bunun bir levelini direkt 15 yapabilirsiniz duvarlarda.
Time to show the kids how it's done.
Nasıl? İşte ilk önce bunu alacaksınız.
Gloves are off.
Sonra yani kafanıza göre takılın. Mesela Mortis'in ultisi Mortis'e lazım.
Ringer of bats.
Surge olabilir.
Feel the surge!
Surge'ü seçebilirsiniz. Clancy yapabilirsiniz bu taktikle. İşte ne bileyim burada ultisi güçlü olan herhangi mesela Cordelius, Kit gibi karakterleri yapabilirsiniz.
Feline good.
Yani ilk önce Sam koyun arkaya. Arkasına böyle ultisi iyi olabilen bir tane karakter. Sonra da kafanıza göre böyle yani rakibini haklayabilecek güce sahip olan bir karakter koyun. Mesela ben Rico koydum. Rakibini haklayacak güce sahip. Öyle diyeyim ve videoyu bitireyim. Umarım yararlı bir video olmuştur. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay.